Savunma sanayinin gururu olan ve gerek ülke genelinde gerek dünya çapında çok büyük ses getiren Türk SİHA'larının başarısında yerli ve milli mühimmatların katkısı tartışılmaz. İhtiyaçlara göre üretilen, sahadan geri dönüşlerle sürekli geliştirilen bu mühimmatların içinde şüphesiz MAM-L füzesinin ayrı bir yeri var. MAM-L kullanıldığı hemen hemen her yerde sağladığı yüksek vuruş kabiliyeti, maliyet etkin üretimi ve Türk SİHA'ları ile sağladığı uyumla öne çıkan bir mühimmat. Roketsan tarafından üretilen füzenin menzili, küresel konumlandırma sistemi destekli ataletsel navigasyon sistemi üzerinden on dört kilometre idi. Ürünün lazer güdümlü versiyonu da sekiz kilometre menzil değerine sahipti. Roketsan son yaptığı güncelleme sonucunda lazer güdümüyle menzilin on beş kilometreye çıkarıldığını duyurdu. Aslında basit bir güncelleme haberi gibi görünse de bu durum arka planda çok farklı değişkenleri tetikleyen son derece kritik bir gelişme olarak kabul edilebilir. Peki uzayan menzilin sahaya yansımaları nasıl olur? Ve Türk SİHA'larının etkinlik gücü ne kadar değişir? Savunma politikası analisti Turan Oğuz bu adımı önemli bir dönüşümün işaret fişeklerinden olarak kabul etmekle birlikte uzayan menzil kadar füzenin çoklu başlık kullanmasının da üzerinde durulması gerektiği görüşünde. Çoklu başlık kavramını detaylandıran Oğuz, füzenin başlığında hem küresel konumlandırma sistemi destekli ataletsel navigasyon sistemi ile hem de gerekirse lazer arayıcı başlıkla yolunu bulabilecek bir sistem var. Biri olmazsa diğerini kullanıyor diyor. Bu durumun Türk SİHA'larının ana mühimmatı olan MAM-L'leri hemen her hava koşulunda kullanabilme avantajını beraberinde getirdiğini anlatan Oğuz, operasyon yapmama ihtimalini ortadan kaldırıyor. Eskiden yoğun bulut veya kar yağmur gibi çok zorlu hava koşullarında harekata ara veriyorduk. Şimdi gündüz veya gece her türlü hava koşulunda hedefleri çok hassas bir şekilde vurabileceğiz. Bu noktada bir parantez açalım ve Türk savunma sanayinin çok daha ileri teknolojili mühimmatlar üzerinde çok yoğun şekilde çalıştığını da aktaralım dedi. Turan Oğuz'a on beş kilometrelik yeni menzilin ne anlama geldiğini de soruyoruz. Bu soruya yanıt vermeden önce dünya genelinde kısa menzilli hava savunma sistemlerinin azami on on beş kilometre etkinliğinde çalıştığını hatırlatıyor. Ancak hava savunma sistemlerindeki azami on beş kilometre bilgisi on beş kilometreden her şeyi vuracağı anlamına gelmiyor diyen Oğuz şöyle devam etti. Bu ürün en iyi şartlarda maksimum on beş kilometreden hedefi vurur olarak yorumlamak daha doğru. Şimdi Roketsan'ın on beş kilometrelik menzil güncellemesini bu bilgiyle beraber okuyalım. Türk SİHA'ları bu adımla kısa menzilli hava savunma sistemlerinin etki alanının dışına çıktı. Onlar bizi vuramadan bizim onları vurabileceğimiz bir ortamdan bahsediyorum. Rusların ve NATO'nun kullandığı kısa menzilli hava savunma sistemlerinin etki alanının dışına çıkmış olduk.
Türk SİHA'ları ve MAM-L mühimmat denince aklımıza genelde Suriye'deki operasyonlar, Libya, Karabağ gibi yerler ya da örgütün sözde lider kadrosundaki isimlere yönelik nokta atışlar geliyor. Turan Oğuz aslında işin bir de Mavi Vatan boyutu olduğuna işaret ederek karada hareket eden araçlar varsa denizde de hareket eden gemiler var. Neden bunları göz ardı edelim ki? Dedikten sonra şunları söylüyor. Öncelikle şunu net bir şekilde söyleyelim. MAM-L bir savaş gemisini batırmaz. Ancak köprü üstü, radar, silah lançeri gibi noktaları hedef alırsanız gemi muharebe yeteneğini kaybeder ve savaş sahasından çekilmek zorunda kalır. Peki on beş kilometre menzile ulaşan MAM-L mühimmatlar taşıyan SİHA Ege ve Doğu Akdeniz'de ne ifade eder? Örneğin Yunan donanmasına ait otuza yakın hücumbot ve gambotun menzili dışına çıkarsınız. Bu da büyük bir taktik üstünlük anlamına gelir. Türk SİHA'larının MAM-L ile beraber farklı coğrafyalarda oyun değiştirici olduğunu ve bunun dünya tarafından kabul edildiğini hatırlatan Oğuz, Türk mühendislerinin aralıksız bir şekilde çok daha gelişmiş sistemler ve yöntemler üzerinde çalıştığını söyledi. Bir süre sonra Türk SİHA'lar oyun değiştiricinin de ötesinde oyun kurucu olarak anılacak diyen Oğuz, menzili uzayan MAM-L ile her gün daha da gelişen Türk SİHA'ları onlara karşı savunma yapacak ülkelerin harekat planlarını sil baştan değiştirecek bir güce kavuşuyor şeklinde konuştu. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve uzman isimlerden değerlendirmeler geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.